Başkanımız Sayın Mustafa Dündar tören alanımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz.
Gerçekten yıllardır böyle bir taziye evinin hasretindeydik. Cenab-ı Hak bugünlerde bize nasip etti. etti. Özellikle Sayın Belediye Başkanım Mustafa Dündar Bey'e büyük emeği olan başkanıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben tekrar Osmangazi Belediye Başkanımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Milletimize, halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Böylesi güzel bir ortamda kıymetli başkanımız Mustafa Dündar Başkanımızın Alemdar mahallemize yıllardır özlenen ve böylesi güzel bir ortamı hazırlayan ve açılışında da sağ olsun bizleri yalnız bırakmayan kıymetli başkanıma ve siz kıymetli hazırına teşekkür ediyorum.
Bugün burada bereketli bir günde iyi ki bu salonu yapmışız diyoruz. Bak sadece taziye için değil, toplantılar için kullanılmış oluyor. Hizmetlerimiz çok. yüz otuz altı mahallemiz var. yüz otuz altı mahallemizde bizler en uç noktaya kadar oradaki vatandaşımızın günlük yaşamını kolaylaştıracak çalışmaları onların ayağına götürüyoruz. Tabii bunun dışında mahalle hizmetlerimiz. Bunlar rutin faaliyetlerimiz, rutin hizmetlerimiz. Sonuçta yaşayan bir mahalle. Yaşayan mahallede günlük işte sokakta bir çukur vardır veya bir tamirat yapılması gerekir. Bunları bir şekilde gideriyoruz. Bunun dışında Osmangazi Bursa'yı öne çıkaran büyük projeler. Bunlar da bizlerin Osmangazi Belediyesi'nin rutin faaliyetleri arasına girdi. Şimdi tabii kentsel dönüşüm bu bölgede kendini hissettiren, kendini gösteren ve Türkiye örnek olan bir projeyi biz Soğanlı'da bu bölgede yaşıyoruz. Ve tabii bundan sonraki süreçte de bunun etap etap ileri doğru gitmesi için gayret göstereceğiz, çalışacağız. Çünkü bir deprem yaşadık biliyorsunuz geçen yıl. Ve bu deprem ile on dört milyon insan etkilendi. Tabii direkt depremle etkilenen kişiler ama tüm ülke etkilendi bu depremden. Ve çok şükür devletimizin çok iyi bir yönetim anlayışıyla, iyi organizasyonuyla devlet, belediyeler, vatandaş orada buluşarak ve bir yıl içerisinde o yaralara merhem olmaya çalıştık. Bugün burada açılışını yapmış olduğumuz mekan yüz seksen metrekare alan üzerinde. Tabii içerisinde e, salon, mutfak, tuvaleti, abdest alma gibi ihtiyaç olan tüm e, birimler, bölümler var. Tabii şu anda bir salon şeklinde bunu daha ileriki aşamalarda inşallah burası güzel tefrişatını yaparak e, daha geleneksel hale getireceğiz bunu.